Sevgili basın mensupları, basın açıklamamıza destek veren siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, hepinizi bu ülkenin mühendisleri, mimarları, şehir plancıları adına sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Buradan ülkenin dört bir yanında, iş yerlerinde, üniversitelerde hakkımıza, hukukumuza, irademize sahip çıkıyoruz diyen, direnen, yan yana gelen herkese selamlarımızı gönderiyorum.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sevgili dostlar, ülke öyle bir noktaya geldi ki her gün yeni bir hukuksuzluğa uyanıyoruz. Ülkemiz yıllardır bir keyfiyet rejimiyle yönetiliyor. Anayasa, hukuk tamamen askıya alınmış durumda. Hukuk siyasallaşmış, kişiye göre hukuk var, görüşe göre hukuk var. Ülkemizde adım adım yaratılan tek adam rejimi kendi suretinden bir toplum yaratmaya çalışıyor. Kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi yaşamayan, kendisi gibi davranmayan tüm kesimleri susturmak için devletin tüm olanaklarını kullanıyor. Seçimlere ne kadar adaletsiz koşullarda girildiğini hepimiz biliyoruz. Seçim dönemlerinde devletin tüm olanakları propaganda amaçlı kullanılırken, tüm medya emirlerindeyken, bütün bu haksızlıklara rağmen seçimleri alan belediyelerde de seçim sonuçları bile yok sayılabiliyor. Arkadaşlar, bizler yıllarca söz, yetki, karar, iktidar halka diyen bir geleneğin temsilcileriyiz. Artık ama ülkemizde sandık demokrasisi bile tahammül edilemiyor. Bu zihniyetin temsilcilerini şiddetle kınıyorum.
Söz, yetki, karar, iktidar halka. Söz, yetki, karar, iktidar halka.
Arkadaşlar, hep hırsızlık yapsınlar ama hırsızlıkları yüzlerine vurulmasın istiyorlar. Hep yağmalasınlar ama basın bunları yazmasın istiyorlar. Hep yalan söylesinler ama doğrular söylenmesin istiyorlar. Bunun için seçimlerle iş başına gelen belediye başkanlarını görevden alıyorlar, yerlerine kayyumlar atıyorlar. Bunun için muhalif siyasileri tutukluyorlar. Bunun için anayasal görevlerini yerine getiren Taksim'de yasa dışı İmar planlarına aykırı bir şekilde, mahkeme kararlarına aykırı bir şekilde Taksim Meydanı'nın yapılaşmasına karşı çıkan, Gezi Parkı'nı savunan TMMOB yöneticilerini, TMMOB avukatlarını yıllarca içeride tutuyorlar. Gazetecileri susturuyorlar, basını yasaklıyorlar, gençlere her türlü baskıyı uyguluyorlar. Üniversitelerde biliyorsunuz mezuniyet törenlerini yasakladılar, yetmedi. Festivalleri yasakladılar, yetmedi. Şimdi de geleceklerine sahip çıkan öğrencilere bu ülkede şimdiye kadar görülmemiş bir vandallıkla saldırıyorlar. İşkence görüntülerini bugün basında hep beraber izledik. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu ülkenin geleceği baskıda değildir, zulümde değildir, zorbalıkta değildir. Bu ülke halkının eşit bir şekilde yaşayabileceği, özgür bir şekilde yaşayabileceği demokratik bir düzendedir. Buradan bu ülkeyi yönetenlere bir kez daha sesleniyorum. Hukuk dışı yollarla, baskılarla, zorbalıklarla, seçimlerle elde edemediğiniz iktidarları ele geçirmeye çalışmayın. Baskı ve zorbalıkla şu anda hapishanelerde tuttuğunuz tüm siyasileri, bürokratları, bu ülkenin aydınlarını, sanatçılarını, bu olumsuz gidişi protesto eden ve son 4 günde gözaltına aldığınız, tutukladığınız herkesi derhal serbest bırakın.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Ev hapislerini, dışarıya çıkma tahditlerini derhal ortadan kaldırın. Bizler bu ülkenin mimarları, mühendisleri, şehir plancıları ve bu ülkenin aydınlık gençleri ve aydınlık yüzleri olarak yıllarca emekten yana tutum aldık, demokrasiden yana tutum aldık. Bu baskıya, bu zorbalığa asla boyun eğmeyeceğiz. Temsil ettiğimiz mesleklerin birikimini, bu ülkenin kalkınması, gelişmesi, bu ülke zenginliklerinin eşit, adil bir şekilde paylaşılması için seferber etmeye devam edeceğiz. Birleşeceğiz, bir olacağız, birleşe birleşe mutlaka ama mutlaka kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe
Sevgili arkadaşlar, bizim birlikteliğimiz bu ülkenin geleceğine yönelik tek umududur. Umudu karartmak isteyenlere inat, her zaman yan yana olacağız, omuz omuza olacağız. Nazım'ın dediği gibi, eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse elbette kazanacağız. Elbette biz kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.